İnsanlara baksana ne olmuş.
Göz bile açamıyorlar yani. Değil mi anne?
Hmm. Ayak durmuş.
Ay arabalara bak.
Şurada
Babam teli ha bu şap tam deli tam deli oldum yavrum. Seni sevdim seveli içey bir günüm yok buralardan gideli gene başımdan esti hasret yeli gam yeli ellere güneş
Ha burası da tıkalı.
Burası iyi güzel.
vurur bana vurdu sam yeli.
Anne tıkalı. Görürsün.
Anne arabalar gidemiyorlar.
Dur şimdi ağzınız doğru açın. Buraya ama
Aa trafik yok.
buraya tuzlamışlar, tuzlamışlar. Buraya iyi.
Evet burayı tuzlamışlar. Bu sefer de herhalde kaza var. Ama yarı yine de kar değiyor ki.
Yeşil Karadeniz'in dolaştım dağların, güzel Karadeniz'in dolaştım dağların, yerinde söyleyelim bütün havalarını, dağları dolaşıyor yaylaların atısı, önceden ufak idi şimdi dünya tatlısı, dağları dolaşıyor yaylaların atısı, önceden ufak idi şimdi dünya tatlısı.
Hmm, kartal geçti bizi. <laughs> Her yerden giriyor ama bu sefer oradan girdi.
Gazoz.
Yeşil Karadeniz'in duman kalkmaz başından, yeşil Karadeniz'in duman kalkmaz başından, aşıklarıyla malur gözlerimin yaşından, dağları dolaşıyor yaylaların atısı, önceden ufak idi şimdi dünya tatlısı, dağları dolaşıyor yaylaların atısı, önceden ufak idi şimdi dünya tatlısı. Kedi anam görürse seni buradan kovalar, kedi anam
Anne.
Hı.
görürse seni buradan kovalar,
Anneannemlerin evine hiç hırsız girmiyor mu ya?
dağları dolaşıyor
E, oranın insanları belli bir insan ya.
Kızım hırsızlar zenginlerin evine girerler. Para olan eve girerler hırsızlar.
He.
Para olan ev bilirler. Merak etme sen.
Hı hı.
Anneannenin evine de para ne gelsin?
Faturaları bulur sadece orada.
He.
Anne suyu açmayacaklarını sulu kadan yaparlar ha.
Oraya su faturası nerede var fazla?
Fatura yerine sen sulu kadan yapmaz mıydın? Annemlerin evi, anneannemlerin evi müstakil herhalde. Değil mi?
Hı hı.
Muhammedlerin de kapısı açık hep duruyor.
Kızım köye ne hırsızlık olur mu? Burada tanıyor herkes birbirlerini.
Aa.
Ha.
Kaşların hilaldandır, yaşların nar tanesi. Kaşların hilaldandır, yaşların nar tanesi. Seni unutur muyum gönlümün bir tanesi? Seni unutur muyum gönlümün bir tanesi? İkimizin aşkına kopardılar kıyamet. Alsam bir ömrümüzü dünyada aldı rahmet. Çıkardı altınlara, boylarına bakardım. Dağlar bile gelirdi, ne
Baba otomatik aldı.
Hı?
Otomatik aldı.
Ne otomatik oldu?
Ah.
Hmm.
Bak.
Köyün en güzel kızı, yanakları kırmızı. Köyün en güzel kızı, yanakları kırmızı.